Merhabalar, ben Huri, Huri Metekmutfakta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için çok lezzetli, bol taneli çorba tarifi hazırlıyorum. Tarifimize hiç bekletmeden hemen başlayalım. 1 gram kıymam var. Tencereye alıyorum. Bir miktar su ekleyerek kavurmaya bırakıyorum. Terbiyesi için 1 adet yumurta, su, yemek kaşığı yoğurt, yemek kaşığı un, bir miktar su ekleyerek pürüzsüz hale gelene kadar karıştıralım. Önceki videoda paylaştığım börek hamuru oklavaya yapıştığı için hazırlayamadım. Ben de çorba yapmaya karar verdim. Makas yardımıyla hamuru küçük parçalar halinde kesiyorum. Böyle bir hamurunuz yoksa erişteyle de hazırlayabilirsiniz bu çorbayı. Minik minik parçalara makas yardımıyla kesiyorum. Hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, kıymamı kaşık yardımıyla tane tane olana kadar ezerek kavuruyorum. Yeteri kadar pişen kıymanın üzerine soğuk su ilavesi yapıyorum. Yaklaşık 2 litreye yakın su ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi suyum fokur fokur kaynıyor. Kestiğim hamuru içine atıyorum ve haşlanana kadar pişirmeye devam ediyorum. Evet, kontrol ediyorum. Hamurlar suyun üzerine çıkmış, yumuşamışlar. Kase dolusu haşlanmış nohut ekleyelim. Çorbanın suyundan hazırladığımız terbiyeyi azar azar ekleyerek karıştıralım. Süzerek terbiyeyi yavaşça tencereye alalım.
Yeteri kadar su ilavesi yapalım. Sürekli karıştırarak kıvam alana kadar çorbamızı pişirelim. Yemek kaşığı tereyağını kısık ateşte eritelim. Çorbamın başından ayrılmadan karıştırarak pişirme işlemine devam ediyorum. Kaynayan çorbaya 2 tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Kaynayan yağa 1,5 tatlı kaşığı kuru nane, bir miktar kırmızı toz biber ekliyorum ve yakıyorum. Fokur fokur kaynayıp köpüğü daldıktan sonra hazırladığım yağı üzerine gezdiriyorum. Çorbamızı karıştıralım. Sizlere yakından göstermek istiyorum. Bol taneli, çok lezzetli, harika bir çorba oldu. Mutlaka deneyin. Evet, çorbamı karıştırdım. Servise hazırlıyorum artık. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.